Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis limonlu sade kek tarifim var. Öncelikle kek kalıbını tereyağı ile her yerini güzelce yağlıyorum. Eğer siz kek kalıbınıza güvenmiyorsanız, tereyağı yağladığınız zaman da çıkmıyorsa üzerine biraz hafifçe un serpiştirebilirsiniz. Yağlamış olduğum kek kalıbını dolaba kaldırıyorum soğuması için. Ben de kek harcımı hazırlıyorum. 4 tane yumurta kullanıyorum. Eğer yumurtalarınız büyükse 3 tane de yeterli gelecektir. Lütfen oda ısısında olmasını özen gösterelim. 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve iyice çırpmaya başlıyorum. Bardak ölçüm 200 milimlik klasik her evde bulunan bardaklardan arkadaşlar. Yumurta ve şeker ikilisini bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Bu aşama çok önemli. İyice çırpmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi rengi açıldı. İstediğimiz kıvama geldi. Diğer malzemelerini ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağı, 1 su bardağı süt ekliyorum. Mutlaka oda ısısında olmasına özen gösterelim. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri de ilave edeceğim. Limonlu kek olduğu için içerisine bir tane de limon kabuğu rendeliyorum. Beyaz kısmını kesinlikle içerisine eklemeyin arkadaşlar. Şöyle üzerinde bu şekilde rendeleyelim. Kanalımda birçok kek tariflerim mevcut. Hepsi de birbirinden lezzetli ve birbirinden pratik. Çok da denenen, çok da beğenilen tarifler. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Filiz'in Mutfağı kek tarifleri diye aratırsanız tüm tariflerim karşınıza çıkacaktır. Bir tane de limonun suyunu içerisine ilave ediyorum ve iyice şöyle bir çırpıcıyla karıştırıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Üzerine unu ilave ediyorum. 2,5 su bardağı dolu dolu un ekledim. 1 yemek kaşığı nişasta, buğday ve mısır hiç fark etmez. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave ederek iyice karıştırıyorum. Bu aşamada mikseri çok az çalıştırmanızı tavsiye ederim. Aksi halde yumurtalar sönebilir.
Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle çok az çırptım. Gördüğünüz gibi. Ve artık kenarlarını spatula ile iyice temizliyorum. Kek yapımı çok pratiktir. Sadece önemli püf noktaları vardır. Onları da sizlere sırası geldikçe açıklamaya çalıştım. Unu mutlaka eleyerek kullanalım. Bütün malzemeleri oda ısısında olmasına özen gösterelim. Ve fırın derecesi de en önemli püf noktalarından bence birinci sırada geliyor. Keki kalıba alıyorum. 150 derecelik fırında pişiriyorum. Lütfen sizler kendi fırınınıza göre derecesini ayarlayın. 170 dereceyi kesinlikle geçmesin. Kekim pişti. Şöyle sizlere de göstereyim. İlk sıcaklığın çıkmasını bekleyelim. Mutlaka daha sonra soğutalım. Pudra şekeriyle servis edeceğimiz için kekimiz soğuk olması gerekiyor. Gayet güzel bir şekilde kalıptan çıktı. İnanılmaz güzel kızarmış gördüğünüz gibi. Ben her zaman keklerimi ağır pişiririm arkadaşlar. Çünkü fırından fırına da farklılık gösterebilir. Benim fırın çok hızlı pişirdiği için ben bu şekilde kendimce ayarını ayarladım. Şöyle pudra şekeriyle serpiyorum ve limonla son dokunuşlarını yaptım. Gelelim iç dokusunu bakmaya. Gerçekten keklerim çok güzel pişer. Övmek gibi olmasın. Sizler de lütfen püf noktalarını uyarak yapın. Eliniz alıştığında zaten her yaptığınız kekleriniz pamuk gibi yumuşacık, içi sünger gibi olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle dilimledim ve yakından da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten içi çok güzel pişti. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bir de şöyle servisi alarak çatalla sizlere dokusunu da göstermek istiyorum.
Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm ayrıntıları sizlerle paylaştım. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle dilimledim. Ağızda dağılan, pamuk gibi ağızda eriyen nefis bir kek tarifi verdim bugün sizlere. Kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Herkesin bu nefis limonlu sade kek tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Bir de elimle bölerek de göstermek istiyorum. Burası da çok önemli çünkü. Şöyle pamuk gibi oldu zaten, apaçık ortada. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.